Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Isparta'nın merkez bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede meşrubat sektöründe faaliyet gösteren Cemil Bey ile birlikteyiz. Şimdi Cemil Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Cemil Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel Isparta bölgesini gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben Cemil Tanışman. kırk yedi yıl önce kurulmuş bir firmayız. Dedem Cemil Tanışman tarafından kuruldu. Sonra daha sonra Mehmet Tanışman tarafından, babam tarafından ilerletildi. Ben yaklaşık on yıldır meşrubat ve su sektöründe faaliyet göstermekteyim. Dedem ilk olarak bu firmayı açtığında Milangaz bayisi olarak açılışını gerçekleştirdi. Sonrasında babam damacana su ve pet su olarak işlemini gerçekleştirdi. Ben de biraz daha sektörü ilerletmek için meşrubat sektörüne girerek daha fazla çeşitle, daha fazla firmayla çalışarak işlerimi daha fazla geliştirmek için atılım gerçekleştirdim.
Burası kırk yedi yıl önce kurulan bir firma ve yıllar içerisinde hem değişim hem de gelişim gösteren bir firma. Dedeniz tarafından kuruldu. Dedeniz tarafından aslında tüp alanında faaliyet gösteren bir firmaydı. Sonrasında babanız işleri biraz daha ilerletip tüp artı damacana sektörüne girmeye karar verdi ve buradan e, tüp ve su teminini gerçekleştiriyorduk. Sonrasında siz işleri biraz daha ileri boyuta taşımak için meşrubatı da eklediniz ve şu anda e, meşrubat alanında da faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Peki buraya gelen bir kişi sizlerden hangi ürün ya da hizmetleri alabilir?
Şu anda su ve meşrubat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Su hizmetimizde damacana ve pet su olarak hizmetlerimiz bulunmaktadır. Sudaki bayiliklerimiz Aysu, kendi yerel firmamız, damacana ve pet su olarak devam etmekteyiz. Buzdağı su Sakarya'dan geliyor. Aynı şekilde damacana ve pet bayiliğimiz var. Saka su bayisiyiz. Pet olarak satışımız var. Hayat Su damacana bayisiyiz. Atlantis Su pet ve cam pet olarak bayiliğini sürdürmekteyiz. Suda marka çeşitliliğimiz bu şekilde, hem toptan ve parakende olarak hizmet vermekteyiz.
Su aslında bizim en temel ihtiyacımız ve temel ihtiyacımız olduğu ve her yerden aslında karşılayabildiğimiz için bu ihtiyacımızı bize sanki çok farklıymış gibi gelmiyor ama burada birçok marka çeşitliliği var ve suyun da tabii ki lezzet farklılığı hepsinde bulunuyordur. Burada sizin bahsettiğiniz markalardan biraz bilgi almak istiyorum sizden lezzet anlamında. Bize en lezzetli gelecek su hangisi?
İlk olarak bizim yerel su markamız olan Aysu'yu anlatmak istiyorum. Aysu, Eğirdir ilçesinde Karacahisar köyünden çıkmaktadır. pH'ı sekiz nokta üçtür, içimi yumuşaktır, lezzetli bir sudur. Ve bizim kendi yöremize ait olduğu için de ben bu suyu tavsiye ediyorum. Buzdağı, Buzdağı su Sakarya Gevye ilçesinde çıkmaktadır. pH'ı yedi nokta yirmi yedidir.
Mineralli bir sudur, gayet lezzetlidir. Biz yaptığımız işe değer veriyoruz. Halkımızın en temel ihtiyacını karşılamak için buradayız. Lezzetli suyu onlara temin etmeye devam edeceğiz.
Evet, işinize değer verdiğiniz ve Isparta halkına da aslında değer verdiğiniz için onları çok lezzetli ve kıymetli sularla buluşturuyorsunuz. Peki suyun dışında meşrubat hizmetimiz olduğundan da bahsetmiştik. Meşrubat çeşitlerimiz neler?
Meşrubat sektöründeki ürünlerimiz gazlı ve gazsız olarak ayırabiliriz. Gazsız olarak da meyve suyu, soğuk kahve, milkshake çeşitlerimiz bulunmaktadır. Bayilik olarak baktığımızda Dimes meyve suyu bayisiyiz. E, Hotline enerji içeceği bayisiyiz. Avşar soda bayisiyiz. Kızılay soda bayisiyiz. Link bayisiyiz. Çamlıca gazoz, Maltana bayisiyiz. Gagoz bayisiyiz. Klikya şalgam bayisiyiz. Zafer bu bölgeye has içecek, onun da bayisiyiz. Bu, bu gibi birçok markanın bayiliğinde üstlenmekteyiz.
Meşrubat dediğimizde de aklımıza gelebilecek gazlı ve gazsız içeceklerin aslında e, temininin tamamını sizlerden gerçekleştirebiliyoruz. Birçok marka saydık. Bu markaların yanında birçok bayilik de saydık aslında. Çok farklı markaların bayiliğine sahipsiniz. Peki sizlerden kimler nasıl bir alışveriş yapabilir?
Biz Isparta'da meşrubat sektöründe lider firmayız. Öncü bir firmayız. Her türlü ürünü toptan, parakende olarak bizden temin etme şansımız vardır. Şubelerimize gelerek, depomuza gelerek hem toptan hem parakende, kamyon bazında, tır bazında, koli bazında, adet bazında her türlü temini sağlamaktayız. Çarşı merkezde iki tane şubemiz var. Birisi Gazi Kemal Mahallesi'nde, birisi Kepeci Mahallesi'nde. Sanayi Mahallesi'nde de depomuz var. Oradan da aynı şekilde satış yapabiliyoruz. Toplu yüklü satışları oradan temin edebiliyoruz. Ve biz gücümüze inanıyoruz. Hızlı bir firmayız. Her türlü siparişi en kısa sürede müşterimize temin edebiliyoruz. Servis ağımız çok kuvvetlidir. Isparta merkez ve ilçelerde aktif olarak, en aktif olarak rol oynamaktayız.
Faaliyet alanımızın genişliğinden bahsettik ve bizden toptan ve perakende hizmet alabilecek firmalardan bahsettik. Dedik ki hem toptan e, taleplerinizi karşılayabiliyoruz hem de perakende ürün satışını buradan gerçekleştirebiliyoruz. Peki bütçe anlamında da e, siz burada her kitleye, her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Zaten toptancı olduğumuz için hem toptan ve parakende olarak, parakende bile alsalar toptan fiyatına marketlere, kafelere, restoranlara nasıl veriyorsak ev müşterilerimize de gelen kişilere de aynı şekilde aynı fiyattan, uygun fiyattan yardımcı olabiliyoruz. Zaten şu anda baktığınızda en uygun fiyatları, en iyi fiyatları bizde olduğunu görebileceksiniz.
Peki sizi diğer meşrubat firmalarından ayıran ve sizi bu bölgede lider yapan aslında ne?
Biz zaten dededen bu zamana kadar köklü bir firmayız. O zamanlar tüp bayiliği, sonra damacana tüp bayiliği yaparak babamdan tecrübeler alarak şu anda da on yıldır yaklaşık ben meşrubat ve su sektöründe lider konumda olmamızdaki sebep çalışmak. Sürekli çalışmak.
Gece iki, sabah altı hiç fark etmeden çalışmak. İşimizi seviyoruz. Ekibimiz dinamik, genç çalışanlarımız var. Hepsi de aynı şekilde çalışmayı sevdiği için gün geçtikçe büyümeye devam ediyoruz ve daha da büyüyeceğimize inanıyorum. Pandemi sürecinde bile dair hiçbir şekilde geri adım atmadan daha da büyüme isteğiyle herkes geri çekildiği halde biz firma olarak on beş kişi çalışıyorsak nasıl otuz kişi yapabiliriz? Nasıl bayiliğimiz var, nasıl daha çok yapabiliriz tarzında yürüdüğümüz için başarılı olduk. Hiçbir daha, hiçbir şekilde geri adım atmadık. Sürekli ileriye yönelik atılımlar yaptık. Ve ilerletmek için de devam edeceğiz. otuz iki kişilik bir aileyiz. otuz iki kişiye ekmek vermekteyiz. otuz ikiyi altmış olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet, işinizi severek yaptığınızı zaten burada gözlerinize bile e, baktığımızda görebiliyoruz. Çünkü zaten uzun saatler boyunca çalışıyorsunuz ve burada işletme sahibi olmanıza rağmen asla e, ben bir işe karışmayayım, ben sadece e, emrimi vereyim, sonrasında çalışanlarım bu işlemi gerçekleştirsinler mantığında bir çalışma şekliniz asla yok. Burada yapılacak tüm işleri aslında ekibinizle birlikte yapıyorsunuz ve sizin de dediğiniz gibi aslında siz büyük bir ailesiniz. otuz iki kişilik bir ailesiniz ve otuz ikinin neden ilerleyen dönemlerde altmışlara yetmişlere çıkmasın dediğinizde zaten söylediniz. Tabii ki güzel bir istihdam da oluşturuyorsunuz. Bunun için de sizlere teşekkür ederiz aynı zamanda. Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Instagram adresimizden Tanışman Gıda Lojistik Meşrubat Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Sipariş de verebilirsiniz.
Toptan alışverişte biraz iddialı olduğunuzu görüyorum. Sizlerden kimler toptan alışveriş yapabilir?
Kafeler, restoranlar, kahveler, marketler, A V M'ler, aklınıza gelebilecek her yer, çiğ köfteciler. İnsanın girdiği her yerde biz varız. A ekiplerimizde aktif olarak sahada sipariş almakta. Biz her yerdeyiz. Bütün Isparta'ya hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.
Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Röportajımızı sonlandırmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Star T V ekibine bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Isparta bölgesindeki tüm izleyicilerimize seslenmek istiyorum. Toptan ve parakende olarak her türlü hizmeti vermekteyiz. Bize her şekilde ulaşabilirsiniz. Gerek şubelerimize gelerek gerek Instagram adresimizden her türlü hizmeti vermekteyiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de su ve meşrubat alanında güvenebileceğiniz bir firmaya ihtiyaç duyuyorsanız gönül rahatlığıyla Cemil Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.